Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha şöyle buyururlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ed-dünya darun men la dara leh ve malun men la mâle leh ve leha yecma'u men la akle leh. Ravahu Ahmed. Dünya evi olmayanın, yurdu olmayanın yurdudur. Onun için malı olmayanın malıdır ve onu aklı olmayan kimseler biriktirirler. Buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kimse Hazreti Ebu Bekir'i zenginliğinden dolayı, Abdurrahman bin Avf'ı zenginliğinden dolayı kimse kınamamış. Ya da Sa'd bin Ebu Vakkas'ı kimse zenginliğinden dolayı kınamamış. Kınanan şey dünya için çalışmak, bütün gönlünü, kalbini oraya verip dünyayı da hani ahirete hiçbir şey bırakmadan hepsini bu tarafta bırakmak için çalışan, çabalayan kimse. Asıl kınanan şey budur. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'ın rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular: İnne lihâzel hayri hazaine ve litilkel hazaini mefatih fetuba li'abdin ce'alehu Allahu miftahan lil hayr miglaqan lişşer ve veylun li'abdin ce'alehu Allahu miftahan lişşer miglaqan lil hayr. Ravahu İbn-i Mace. Kuşkusuz bu hayır hazinelerle doludur. Hayır hazineleri var yani. O hazinelerin de anahtarları var. Ne mutlu o kula ki Allahu Teala <clears throat> o kulu hayra anahtar yapmış ve şerre de sürgü yapmıştır, kilit yapmıştır. Yani o adamın bulunduğu yerde hayır olur, şer olmaz, şerre engel olur. Allahu Teala şerre anahtar ve hayra sürgü kıldığı o kulun ise vay haline. Yani bazı adam da olur, nereye giderse oraya şer yayar, nereye giderse oraya kötülük yayar, oraya kötülüğün anahtarı olur. Ve hayrı da önünü keser, hayra da orada ulaşamaz, o adamla ulaşamazsın. İşte bu kimseye de yazıklar olsun buyuruyor Aleyhisselam İbn-i Mace'nin rivayet ettiği bu hadiste. Cabir bin Abdullah'ın rivayet ettiği bir hadis. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular: İnne ahvafe ma etehavvefu ala ummetil hava ve tulul emeli. Ben diyor ümmetimin için en fazla korktuğum şey hevadır. İnsanların istek ve arzularına uymaları, bir de tuli emeldir. Dünyada fazlaca yaşayacağına ümit besleyen kimseler.
فَأَمَّا الْهَوَى فَأَمَّا الْهَوَى فَيَصُدُّ عَنِ الْحَقِّ وَأَمَّا طُولُ الْأَمَلِ فَيُنْسِ الْآخِرَةِ. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam heva ve heves insanı haktan uzaklaştırır. Allah'tan, peygamberden, hak ve hakikatten uzaklaştırır. Tuli emel de insanları diyor ahireti unutturur. Ve hâzihi dünya murtahiletun zâhibe. Bu dünya hayatı sırtını dönmüş gitmektedir. Ve hâzihil âhire murtahiletun kâdime. Ahiret de bize doğru gelmektedir. Yani istersen sen ona doğru git, istersen o sana gelsin. Fark eden bir şey yok. Sonuçta her gün sen ölüme, ölüme yaklaşıyorsun. Sen en son eninde sonunda ahirete gideceksin. Yüz senede yaşasan, bin senede yaşasan öbür tarafa gideceksin. <clears throat> وَلِكُلِّ وَاحِدَةِ مِنْهُمَا بَنُونَ. Her birisi için dünya içinde, ahiret içinde çocuklar var, oğullar var. فَاِنْ اسْتَطَعْتُمْ اَنْ لَا تَكُونُ مِنْ بَنِي الدُّنْيَا فَافْعَلُوا. Eğer dünyanın çocuklarından olamıyorsanız, olamamak için, olmamak için ne yapın? Çalışın buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. فَاِنَّكُمُ الْيَوْمَ فِي دَارٍ فِي دَارِ الْعَمَلِ وَلَا حِسَابٍ. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünya amel dünyasıdır, iş dünyasıdır. Hesap burada da yok. وَاَنْتُمْ غَدًا فِي دَارِ الْحِسَابِ وَلَا عَمَلٍ. Siz yarın öyle bir yerde olacaksınız ki orada hesap olacak, amel olmayacak. Yani burada istediğiniz kadar namaz kılın, istediğiniz kadar oruç tutun, istediğiniz kadar Kur'an okuyun, istediğiniz kadar tesbihat çekin. Bakın hesabı yok. Yani öbür taraf hemen bunun ne yapılmıyor? Sevapları burada verilmiyor size. Ama öbür taraf gelince bu sefer hesap edilecek ama amel yok. Bırak beni, ben namaz kılayım, yok. Oruç tutayım, yok. Namaz kılayım, Kur'an okuyayım, hiçbirisi olmayacak. Çünkü niye? Öbür tarafta amel yok artık. Cennete giren adam için ne namaz olacak, ne oruç olacak, ne hac olacak, ne zekat olacak, hiçbiri olmayacak. Çünkü öbür tarafta tamamen rahatlık diyarı, zevk-ü sefa diyarı orada, cennet. Burası nasıl amel varsa, burası müminin onun için zindanı, öbür taraf cenneti olacak. Kafir de burada onun cenneti var, öbür tarafta onun için zindan olacak. Çünkü onun için bir cehennem var. Hazreti Ali'nin de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine benzer bir sözü var. Burada bir ayrıntı var şu. O da diyor ki sizler ahiretin çocukları olun, sizler dünyanın çocukları olmayın. Burada amel var, hesap yok. Yarın hesap var, amel yok diyor. O da İmam Buhari'nin rivayet ettiği bir hadis.
Abdullah bin Amr'ın rivayet ettiği bir hadis, bunu da aktarayım size. Efendimiz Aleyhisselam'a şöyle bir soru sorulur. Kâle qîle li Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem eyyün nâsi afdal? Kâle kullu mahmûmil kalbi sadûkul lisâni. Hangi insan faziletlidir diye Peygamberimize sorulur. Aleyhisselatü vesselam da kalbi mahmum olan, dili de doğru sözlü olan herkes. En faziletli insan kalbi mahmum olan, şimdi mahmumun manasını Peygamberimiz verdiği için onu vermeyeyim. Dili de doğru sözlü olan. Ashab-ı kiram sordular. Kalu sadukul lisani na'rifu. Doğru sözlü sözcüğünü anladık biz. Fema mahmumul kalbi, mahmumu kalp ne demektir diye soruyorlar Peygamberimize. Kâle huve tekiyyun nekiyyu la isme fihi. O kimse takvalı olan ve kalbi temiz olan ve günahı olmayan, ve la bagye ve la gille ve la hasede, ve o kimsenin de haksızlık yok, kin yok, haset olmayan kimsedir. En faziletli insan. Bunlar zor. Haksızlık olmayacak, kin olmayacak, haset olmayacak. Bir yaşlı bir adamı çölde birisi görmüş. Demiş yüz yirmi yıl yaşamış adam. Dipdik, dinç. Demişler buna nasıl sahip oldun demişler. Yani bu kadar e, dik durmaya ve cesedinin bu kadar sağlıklı olmasına nasıl sahip oldun? O da demiş ki ben demiş hasedi bıraktım, ceset de bana kaldı. Yani insanı aslında yaşlandıran nedir? İnsanın kinidir, insanın hasedidir, insanın günahıdır. Ama insan bedenini kötü hasletlerden, kalbini kötü hasletlerden korudu mu beden de sana kalıyor. Onun söylediğini söylüyorum. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Erba'un izâ kunne fîke felâ aleyke mâ fâteke mined-dünya. Dört şey sende bulunursa dünyada senden sen neyi kaybedersin kaybet, hiç aldırma onlara. Dört şey sende olursa. Hifzu emanetin, emaneti korursan, ve sidku hadisin, doğru sözlü olursan, ve husnu halikatin, güzel ahlaklı olursan, ve iffetun fi tu'metin, ve bir de kazancında da dürüst olursan, dünyada neyi kaybedersen kaybet, onlara aldırma diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bunlara ek olarak Lokman-ı Hakim de diyor ki وَتَرْكُ مَا لَا يَعْنِينِ, ben diyor bu hikmete beni ilgilendirmeyen şeylerle kavuştum diyor. Doğru söze, emanete riayet ederek, bir de beni ilgilendirmeyen şeyleri terk ederek diyor Lokman-ı Hakim rahimullah ya da aleyhisselam. Bir tane daha okuyalım, bırakalım muhterem Müslüman kardeşlerim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un şu rivayetiyle, Ebu Hallad'ın rivayetiyle bitirelim. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdular. Kâle izâ ra'eytumul abde yu'ti zuhden fid-dünya ve qillete mantıkin faqtaribu minhu fe innehu yulaqqal hikme ravahul Beyhaki. Dünyada zühdü anlatan, az konuşan birini gördüğünüzde ona yaklaşın. Çünkü ona hikmet telkin edilir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Hadis İmam Beyhaki rivayet ediyor. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in etbu tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.